Yarışmamız başlıyor arkadaşlar. Deve. Cüce. Cüce. Aa Zeynep çık.
Ama böyle.
Tamam bir daha yapma ama. Öyle hareket refleks de yok. Deve. Deve. Cüce. Deve. Deve. Cüce. Cüce. Aa Zeynep. Zeynep bak bu ikinci çık. Üç kişi kaldınız, yan yana geçin.
Ben bir ben kazanacağım.
Deve. Cüce. Cüce. Deve. Cüce. Deve. Cüce. Deve. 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 Aa Elif çık. İkiniz kaldınız. Deve. Cüce. Deve. Deve. Cüce. Deve. Deve. Cüce. Cüce. Aa çık. Simay kazandı.
Yeah! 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 Bak bak bak. Şimdi.